Geldiniz pikniğimize.
Sağ ol Faruk Bey.
Nasıl gidiyor?
Güzel, güzel bir gün.
Değil mi? Herkes burada.
Herkes burada. Kendi insanımızla olmanın güzelliği bambaşka değil mi?
İyi, iyi bir kaynaşma oldu. Ne güzel.
Evet, çocuklar burada, torunlar burada.
Tamam. Oh.
Küçük Ali Tezel burada, kızım burada, değil mi?
Tamam.
Yani katılım nasıl?
Ömer de burada.
Sen gezdin bayağı Faruk.
Aynısı.
%50.
%50 mi?
Daha önceki senelere göre.
Yani kıymetini bilmek lazım bu toplumun.
Şapkalar dövüşüyor. Cık. Öldü.
Halbuki belki iki elin kanda olsa geleceksin burada.
Evet. Evet yani.
Her zaman nasip olmaz.
Yeter diyelim. Tamam. Yeter.
Evet.
Çocuklar piknik güzel mi?
Piknik güzel mi arkadaşlar?
Güzel, çok güzel.
Çok güzel ortam.
Çok, çok güzel.
Ortam güzel. Tamam.
He.
Ama hep oturuyorsunuz, gezmiyorsunuz.
Bol bol yemek yedik.
Gezdik.
<laughs> Yemek yedik ya, o da güzel.
Daha yiyeceğiz, daha yiyeceğiz.
Daha iyi.
Oynadık çok.
Ömer, beni yakışıklı yaptın.
Tamam. İyi bakalım.
Dolaştık.
Dolaştık. Tamam. Şimdi biraz sonra yine yiyeceğiz değil mi?
Evet.
Tamam.
Hep yiyeceğiz.
<laughs> Her taraf duman altında.
Kocanaya git, kocanaya.
Yaptım onu.